Selamlar. Bu arada ben biraz ilerlettim. Böyle okuldan almışlar. Ve Emily iyileşmiş, ayılmış. Sonra okula hırsız girdiğinde onun e, lise öğretmeni e, öldürmüş. Sonra atmış bir yere. Sonra da herkes kaçmış kantinci falan. Sonra gelmişler ve orayı devam ettiriyorum. Ha, merhaba. Merhaba abla. Merhaba kuzum, niye bu kadar telaşlısınız? Ne oldu? Abla, okulda yangın çıktı. Şakacıktan bomba da varmış. Hırsız bomba atmış arkadaşlar. Sonra orada patlama süresi var. O patlıyormuş. Sonra hemen çıkmışız, patlamış okul. Birazcık tatil olmuş okullar. Öyle. Çok kötü şeyler. İşte anlatır. <laughs> Ya anlatır işte. Emane. Nasıl girdi bu hırsız? Kapı açık olur normalde. Evet. Evet, ben normalde açık oluyor. Hı hı. Ana, ne olacak şimdi bu? Arkadaşlar bu arada iki dakika bekleyin. İki dakika bekleyin arkadaşlar. Tamam böyle iyi. Tamam çocuklar, siz geçin işte bir yere. Sizleri buraya bırakıyorum çocuklar. Bir git ya. Ya. Hı. Ben de şunları odasını süpüreyim. Ondan sonra konuşuruz işte. Ay. Üstümü çıkaracağım bu kirlandı. İlk önce ben çıkarayım. İyi tamam. Hangisini giyeyim ya? Şunu giyeyim. Sonuçta şu gözlüğü takayım. Babam babam bana izin verdi takmama. Şimdi artık ben üf, takmayayım ya da. E, gece kıy yemin ediyorum normal kıyafetim yok, şaka gibi. Arkadaşlar bu kızın yatma kıyafeti buymuş, şakacıktan etekli. Hı. Gel abi. Hadi filmi filmi film izleyelim. Üçüncü bölümünü izleyelim. Ya da dördüncü. Ay dördüncü. Hı. Çok eğlenceli ya. Evet, bayağı eğlenceli. Biz de üstümüzü çıkartayım Emily. Tamam ya. Arkadaşlar çıkamıyor ha. Artık biz de üstümüzü çıkartalım. İyi tamam, çık da çıkartayım.
Nerede? Ya arkadaşlar çalışmıyor tablet kalemi. Ha. Şakacıktan çıkmış. Zaten giyilmiyor ki. Ne giysem? Şunu ya da bunu. Evet, bunu giyeceğim. Lan! Ben birazcık kitap boyayacağım. Yani şakacıktan kitap, yani boyama kitabı yapıyor. Oyun yap o Aa! Boyama kitabı lıyla boyama işte boyama yapıyormuş. Ben de üstümü giyineceğim, çık. Öf, bakmıyorum. İyi. Bunu giyeceğim. Ben de yapacağım kendi boyama kitabımla. İkisi de boyama kitabı yaparmış. Ben ilk önce keseceğim. Ben ilk önce boyayacağım. Mavi yenge. Hay burasını şurasını da yapayım. Bu yastıklar da acayip dökülüyor. Şöyle kalsın ya da. Şunun da hep bunlar uyuyor ya. Hadi gel sana yemeğini yedirek. Şimdi uyuyabilirsin. Şu küçük bebişimize de. Ay çok tatlı ya. Çok tatlı. Hadi bakalım. İç videosunu. Hı, şunu da iç. Ya da içme. Aynı şey zaten. Şunları da şöyle yapayım. Of ya da kalsın böyle ya. Ya da köpüş Leo birazcık şunu oynasın. Aferin çocuklar, böyle güzelce ödevinizi yapın. Ödev yapmıyoruz ki abla. Ne yapıyorsun? Boyama. Ha, bu da güzel. Olur olur. Şunu da yakayım da güzel olsun. Ya. Tamam. Ben daha orayı süpürmemişim. Bir de orayı süpüreyim. Yapın siz. Ben şimdi yapıştırmaya geçtim. Yapıştıracağım şimdi. Öf, ne yapayım ya? Al bak kafanda kaldı. Alamıyorum. Ha şurayı mavi, bu, mavi boyamayı unutmuşum. Hı? Şöyle boyadım.
Şimdi yapıştırayım. Hadi tam üstüne. Ah, yaptım. Öf, ne yapayım ya? Ya sana demiyorum. Kendi kendime konuşuyorum. Öf, tamam. Şöyle üstüne koyalım. Yap. Şimdi benim kesmem bitti. Ben de maviye boyayacağım. Çünkü bir şeyi mavi renkte yapıyorum. Ne yapayım? Kına yak. Aa, şimdi reklam başlamış arkadaşlar. Reklam buymuş. Öf ya, şimdi reklam geldi. Dinlenme. Ben de telefondan izlerim. Ama telefonda da reklam vardır. O zaman telefondan bir şeylere bakayım. Ben de. Şimdi anne ve babası gelirmiş. Ama baba babası gelmeyecekmiş bugün. Arkadaşında birkaç gün kalacakmış. O yüzden birkaç gün gelmeyecek. Çocuklar ne yapıyorsunuz? İyice anne boyama yapıyoruz. Hı hı. Aferin size. Ne yapıyorsun abla? Temizlik yapıyorum her zamanki gibi. Leo ne yapıyorsun? Huf huf. <laughs> Yemeğini yedirdin değil mi? Evet evet hadi efendim. Çocuklar, oğlum kızım ne yapıyorsunuz? Hiç anne, telefona bakıyoruz. Filmimizin reklamı bitene kadar. Birkaç tane reklam çıkaracakmış. İşte ara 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 verecekmiş reklamla. Şimdi başlamış. Başladı. Bırak telefonları bırak. Oo. Aferin çocuklar. Ama ben aslında buradan bir şey almaya geldim. Sonra geleceğim. Ne? Niye? Ne yapacaksın? Önemli bir işim var. İyi tamam. Bence bu çok güzel. Arkadaşlar bunun bir işi çıkmış. Birazcık işi çıkmış. Futbola gidecekmiş. Öğretmeni çağırmış. Onun iki tane öğretmeni var. İyi bay, ben de sevgilimi çağırırım. Bunun sevgilisi varmış. İsmini de söyleyeceğim işte. Üf, hadi bay. Keşke filmi izleyebilseydim. Hı. Al şunu koy. Duman. Lan. Oyun kaseti nerede? Lan! Oyun kaseti nerede? Arkadaşlar oyun kaseti yok. Oyun kaseti. Lan. Oğlum nerede? <laughs> Ben mi göremiyorum? O mu yok oldu? Ne oldu ya?
Allah'ım yarabbim. Diğerini salladı mı? Yanlışlıkla oraya görmeden mi koydum ya? Yok neyse. Gidip alayım. Bir yerden. Mecbur alacağız arkadaşlar. Eşyam kayboldu. Orayı değil ya. Ezan okunuyor. <laughs> Ben niye her zaman video çekersem ezan okunuyor hiç anlamıyorum. Ah, burada da kasetler yok. Kaset. Kasetler nerede ya? Arkadaşlar kaset yok. Ya kaset. Neredesin? Lan kaset. Niye herkesin niye hiçbir şey yok? Burada da yok. E nerede o zaman? Nereye kayboldu? Buradan çıkıyorum. Burada bir şey yok. Eve gidip bakacağım. Yine. Biraz hızlı git ya. Neyse. Az daha videoyu kapatıyordum. Yok. Ya buradaymış. Nasıl gitti oraya ya? Hı. Şimdi bunun erkek sevgilisi girer. O kim olsun? Böyle yakışıklı biri olsun yani. Ne bileyim güzel olsun. Çocukları da annesi bir yere götürmüş. Bu. Bu olsun. Bu çok yakışıklı. Ya da durun. Bir git birini bir sal. Çok bağırdım.
Allah'ım yarabbim. Ne bir erkek ne bir dost. Hadi. Hmm. Allah'ım yok. Yok. Mi. Bu olur mu? Olur mu? Olsun. Olmasın ya da olmaz. Olmaz. Bu olsun mu? Yok. Hmm. Hangisi olsun ya? Buldum. Bu. Bu değil. Bunu çok sevdim ama bu değil. Bu. Tık tık. Tıkla. Kapıyı tıkladı. Ay. Hadi kapıyı tıklatır sevgilisi bunun. Gir. Aşkım, ne haber? İyiyim aşkım. İyi misin? İyiyim. Hadi gel. Ee, başka bir film yok mu ya? Bunu izle. Başka film kalmadı. Maalesef aşkım. Ya şey, bir şey diyeceğim. Efendim. Şey, film izlemesek oyun oynasak olmaz mı? Ee, şey ama niye ki film izleyecektik? Ya işte. Aa bak. Şakacık. Ben hem burada oyun yok. Ben gidip alayım evden. İyi tamam. Ay. A, a. Ya o ya. Bildiğin aldatıyor beni. <laughs> Anneme diyeceğim. Arkadaşlar onun sevgilisinin ismi Ozan. Ozan beni ilk defa aldattı. <laughs> Nasıl aldatır beni? Arar. Alo. Kızım ne oldu? Niye böyle ağlıyorsun? Anne Ozan beni aldattı. Ne? Aldattı mı? Hemen geliyorum kızım. <laughs> Ay ya da şöyle der. Eve gelince konuşuruz der. Of ya. Nasıl aldatırsın beni Ozan? Şimdi kendisini bıçaklar. Şakadan. Bu arada demek ki ben artık bu yaşta uygun değilmişim. Ya da kendini bayıltır. Ama sonradan hemen ayılmış bir çareyle.
Sonra Ozan gelir. Kapıyı tıklatır. Zeynep. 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 Allah Allah. Niye duymuyor ya? Zeynep. Aşkım. Allah Allah, markete gitmiş olamaz bu saatte, öğlen olacak. Bir şeyler almaz herhalde. Zeynep. En iyisi kapıyı kırmam gerek. Hurr, puh, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kapıyı kırdım ama düzeltirim ben. Şunu şuraya koyayım. Şu an görmüyor. Bir dakika, bir dakika. Zeynep. Zeynep ne oldu sana? Kim öldürdü seni böyle? Zeynep. Ben hiçbir şey yapmadım. Ben eli, onun telefonundan arayayım. Alo. Annesinin ismi ya da Elif, aynı isim okuldaki arkadaşla. Annesinin ismi bu evde. Elif abla, Elif abla. <laughs> Ay ya da Elif Hanım diyecek. Tamam, Elif Hanım diyeceğiz. Elif Hanım, Elif Hanım. Ne oldu Oğuzhan? Niye böyle bağırıyorsun? Zeynep ölmüş. Ne? Zeynep mi ölmüş? Hemen geliyorum. <laughs> Şöyle telefonu kapatır. <laughs> Zeynep. Ne yapacağım ben ya? <laughs> Ben hiçbir şey yapmadım. Neyse bekleyeyim. Ve gelir anne. Ama babası, babaya söylememiş. O gelemezmiş. Gir. Zeynep! Kızım! Ne oldu sana? <laughs> Ben hiçbir şey yapmadım, yemin ediyorum. <laughs> Zeynep kızım. <laughs> Sen mi yaptın Ozan? Ben bir şey yapmadım, yemin ediyorum. <laughs> Ne diyeceğim ben? Ne diyeceğim ben şimdi Berke? <laughs> Ne diyeceğim çocuklara şimdi ben? Deyip öldü mü diyeceğim? Özür mi çocukları? <laughs> Zeynep, Zeynep.
Zeynep ya. Lütfen uyan. Aç gözlerini. Ozan gerçekten sen bir şey yaptın mı? Yemin ediyorum yapmadım Elif Hanım. Ya da Elif abla desin hani. Elif abla desin ya. Desin. Elif abla yemin ediyorum ben bir şey yapmadım. <laughs> Hastaneye götüreceğiz. Bir çaremiz yok. Her zamanki götürdüğümüz gibi. Gel Ozan. Sen de gel bari. Çok güzel oldu. Aslında nasıl açıldı ya? Buranın doktoru bu. <laughs> Şakacıktan hep ağlıyorlarmış. Doktor nerede? Bir dakika arkadaşlar. Doktor hanım, doktor hanım. Kızımız öldü. Ne? Kızınız mı öldü? Telaş etmeyin, hemen iyileştireceğim. Kızınızı şöyle alabilir miyim? <laughs> Sizi dışarıda bekleyin. <laughs> Şurada oturalım, gel o zaman. Aa, gidebiliyor. Of, bu kız çok kötü herhalde. Şakacıktan buraya yatıyormuş. Şunu kapatalım. İlk önce sana bir iğne yapalım. Çok şaşırdım ya. Aklım çıktı. Yaptık. İlacı da verelim. Şuradan kalbi şöyle. Of, kalbi durmuş. Hmm, röntgenlere bakalım. Tamam. İlaç. İlaç. Birazcık su içersek iyi olur. Çünkü bu çok önemli. Özel ilaç.
Bu panzehiri. Panzehiri derken sağlıklı bir şey mi? Hı. Hemen hemen yapmalıyız. Bir daha bir daha iç. Bir daha yapacağım bunu. Bunu suyla karıştıracak. Aynı ağrı kesici gibi. Hı, iç bakalım. Nasıl oldu böyle bir şey? Tövbe estağfurullah. Bakalım kalbine. Evet, kalbi olmaya başladı. Kalbi çalışmaya başladı. Şimdi senin bir şuradan kalbini yıkayalım. Yıkayalımmışlar ve geri koymuşlar. Uyanmış. Uyanmış arkadaşlar. Oh, ne oldu bana ya? Ee, ben neredeyim? Ben niye doktordayım? Ne oluyor? Ben niye buradayım? Hiç telaşlanma. Annen anlatır sana. Ne oluyor ya? Hiçbir şey olmadı. Bunu annene vermeyi unutma. Anne. Anne. Heh. Kızım. Sevgilim. O zaman ben sana kızım. Anne al bunu doktor verdi. Tamam, şimdi barışmışlar arkadaşlar. Bu da röntgen şeyi atalım çöpe. Gidelim anne. Hayır. Birazcık burada eğlenelim. Burası hem hastane değil kızım. Aa, anne bak. <laughs> Oo, bir şapka var. Ya şarkı çalıyor ya. Şarkı çalıyor bir de. Hmm, buradan bir şey alacağım. Kar küresi falan filan. En tatlısı bana şu kırmızı şu geldi. Bunu o zaman alacağım. Ee, ay yok. O zaman bir sürü hediye alacağım. Bir sürü. Bir tanesi de benim olsun ama. Hı. Beni çok mutlu etti. Hı.
Şöyle bir kıyafet hediye edeceğim ona. Ozan. Al. Bunlar ne aşkım? Senin. Evde açarsın. İyi tamam o zaman ben kaçar. Ya da şimdi aç istiyorsan. İyi tamam. Bu ne? Ee, al bakalım kıyafet. Aa çok güzel. <gasps> Ben bunu çok istiyordum. Bunu da. Aa, balon almışsın. Ya çok teşekkür ederim. <gasps> Kar küresi. Sonra elinde patlar yanlışlıkla camı gelir ve bayılır. Aynı gibi. Ozan, Ozan. Part, part üçü öbür videoda. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.